Saygıdeğer dinleyiciler merhaba. Bugün İşçi Öğrenci Birliği olarak tarihin en belirleyici olaylarından birinden 1917 Büyük Ekim Devrimi'nden bahsedeceğiz sizlere. Birinci Dünya Savaşı'nın 3. yılını doldururken Rusya'da patlak veren bu devrim sadece Çarlık rejimini yıkmakla kalmadı. Aynı zamanda dünya işçi sınıfı için yeni bir çağın ve sosyalizmin zaferinin kapılarını araladı. Bu devrim daha önce Avrupa'daki son mutlakiyetçi devleti yıkan 1917 Şubat devriminin ardından iktidarın feodal toprak beylerinden burjuvaziye geçtiği bir burjuva devrimi aşamasını takip etti. Ancak bu ikili iktidar dönemi bir yanda geçici hükümet, bir yanda işçi ve asker vekilleri Sovyetlerinin varlığı uzun sürmeyecekti. Bugün yayınımızda devrimin nedenlerini, nasıl zafere ulaştığını ve Türkiye yansımalarını da ayrıca ele alacağız. Ekim Devrimi ülkenin derinleşen ekonomik çöküşü zemininde olgunlaştı. Kapitalistlerin sabotajı, mali çöküş, ulaşımdaki bozukluklar ve kırdaki hareketin yayılması bu krizi tetiklemekteydi. İşverenlerin girişimiyle fabrika üstüne fabrika kapanmakta, ekonomik düzensizlik büyümekteydi. Bu kriz ortamında Bolşevik Partisi Merkez Komitesi silahlı ayaklanma yoluyla iktidarı geri alma hedefini belirledi ve saldırının örgütlenme dönemi 1917'nin Eylül ve Ekim aylarında başladı. Lenin'e göre devrimin niteliğini saptayan başlıca belirti iktidarın bir sınıftan başka sınıfa geçişiydi. Bolşevikler iktidarı almayı temel amaç olan proletarya diktatörlüğünden ayrı görmüyorlardı. Ekim Devrimi'nin stratejik olarak üç ayaklı bir dönüşümü mevcuttu. Birinci adım uzlaşmacıların izolasyonuydu. Bu dönemde Bolşevik taktiklerinin en önemli koşullarından biri Menşevik ve Sosyalist Devrimci Partilerin izole edilmesi, yani tarafsızlaştırılmasıydı. Lenin bu küçük burjuva partilerinin uzlaşma siyasetleri nedeniyle halk yığınlarının güvenini kaybedeceklerini öngörmüş ve gerçek demokrasiden korkmamak gerektiğini, çünkü gerçekliğin kendilerinden yana olduğunu belirtmişti. İkinci ayak Kornilov ayaklanmasının rolüydü. Ağustos 1917'de Kornilov olayı subaylar ile erler arasındaki sınıf zıtlığını su yüzüne çıkardı ve köylülerin geçici hükümetten toprak alabilme umutlarını yıktı. Bu olaydan sonra iktidarın Sovyetlere devri isteği ordu içinde daha belirgin hale geldi.
Üçüncü ayak kitlelerin hareketi oldu. Köylüler toprak beylerine ve kulaklara karşı bütün ülkede isyan halindeydi. Kırsal kesimde büyük malikaneler yakılıp yıkılıyordu. Bu isyanlar Bolşeviklere 1917'de toprak sorunu konusunda Sovyetlerde çoğunluğu elde etme olanağı verdi. Kentlerde ise işçiler patronların sabotaj ve lokavtlarına karşı üretimin denetimini talep ediyordu. Yani kitle kendi hareketi içinde öğreniyordu. Ekim Devrimi'nin bir başka noktası da ayaklanma ve proletarya diktatörlüğü. Bu iki kavram Ekim Devrimi açısından büyük önem taşıyor. Bolşevikler Ekim Devrimi'nin arifesinde Petrograd, yani bugünkü St. Petersburg ve Moskova Sovyetlerinde çoğunluğu sağlamışlardı. Lenin bu kritik anda ayaklanmada oyalamak ölüm demektir diyerek kararlı bir eylem çağrısı yaptı. Ayaklanmanın örgütlenmesinde ana faktör Komünist Partisi'nin bölünmemiş liderliğiydi. Ayaklanma, Marx ve Engels'in öğretileri üzerine inşa edilen silahlı ayaklanma taktiklerinin klasik bir örneği oldu. Başarılı olmak için ayaklanmanın hızlı ve saldırgan olması gerekiyordu. 7 Kasım 1917'de proleterler başkentin stratejik noktalarını ele geçirdi. Saat 10'da Askeri Devrim Komitesi Rus vatandaşlarına geçici hükümetin devrildiğini bildiren bildiriyi yayınladı. Kışlık Saray'ın işgali ve geçici hükümetin üyelerinin tutuklanmasıyla Büyük Proleter Devrim başkentte zafer kazanmış oldu. Ekim Devrimi ile kurulan iktidar 1871 Paris Komünü ile aynı tipte bir iktidardı. Bu iktidarın belirleyici özellikleri arasında birinci olarak kaynak bir parlamento yasası değil, halkın doğrudan inisiyatifi yani el koymasından oluşuyordu. Polis ve ordunun yerine tüm halkın doğrudan silahlanması geçirilmişti. Memurlar seçimle göreve geliyor ve halkın ilk talebiyle geriye çağrılabiliyordu. Lenin bu devrimi kendi gücümüzün organı olan ve burjuvalarla hiçbir surette paylaşılmayan Sovyet hükümetinde yatan yeni bir devir olarak karakterize etti. Bu proleter devrimin başarısı binlerce askeri savaşta ölmekten, milyonlarca köylüyü toprak beylerinin zulmünden ve milyonlarca proleteri işsizlik ve açlıktan kurtarmış oldu. Diğer bir nokta ise Ekim Devrimi'nde erken reformlar dönemi. Devrimin hemen ardından 8 Kasım 1917'de toplanan 2. Bütün Rusya Sovyetleri Kongresi'nde Lenin iki kritik rapor sundu.
Barış üzerine rapor ve toprak sorunu üzerine rapor. Toprak ve barış. Lenin'in toprak reformu özel mülkiyetin kamulaştırılmasını ve toprakların tarım ücretleri ve köylü vekilleri yerel sovyetlerin evrimine verilmesini içeriyordu. Barış duyurusu ise tüm savaşan devletlerle hemen savaşa son verme çağrısında bulunmaktaydı. Bir de Ekim Devrimi'nin Türkiye yansımaları vardı ve ulusal sorun kısmı Türkiye'yi de etkiliyordu. Ekim Devrimi, Çarlık Rusyası'nın ulusal hapishane ve sömürgeci politikasını kökten değiştirdi. Halk Komiserleri Sovyeti tüm ulusların ezilmesine son verilmesini ve geleceklerini kendilerinin saptayabileceklerini açıkça ilan eden tek parti olan Bolşevikleri temsil ediyordu. Aralık 1917'de yayınlanan Rusya ve Doğu'nun yorgun Muhammedçilerine yani Müslümanlarına manifestosu devrimin Türkiye üzerindeki etkilerine başlatmış oldu. Bu bildiri camileri, minberleri ve inançları Rusya çarları tarafından ezilen Müslümanlara hitap ediyordu. Bu manifestoda Rusya'nın Türkiye'nin parçalanmasına ve topraklarının elinden alınmasına ait anlaşmaların yırtıldığını ve yok edildiğini açıkladı Bolşevik hükümeti. Kurtuluş Savaşı'na büyük etkileri oldu bu hareketin. Ekim Devrimi hem Rusya'nın savaş dışına çıkmasını sağlayarak bir taraftan Türkiye'nin bir cephedeki baskısını azaltmış oldu. Hem de Batı emperyalizmine karşı mücadele eden Türkiye'deki milli mücadele hareketine büyük bir destek sunmuş oldu. Bir başka etkisi düşmanlıkların sona ermesi oldu. Sovyet Rusya, Çarlık Rusyası'nın Avrupa müttefikleri ile Türk halkına zorla kabul ettirdiği bütün anlaşmaları bozdu. Sovyet Rusya bir ortak düşman belirliyordu. Türk lider Mustafa Kemal, emperyalist İngiltere ve Fransa'nın düşmanı olması nedeniyle Bolşeviklerle bu noktalarda sonuna kadar birlikte olacaklarını belirtmiş oldu. Rusya işçi ve köylüsünün yabancı haydutlara karşı mücadele etmesi gibi Türkiye'de Avrupa emperyalizmine karşı mücadele ediyordu. Ekim Devrimi ayrıca Türkiye'deki devrime bir siyasi destek de sunmuş oldu. Sovyet hükümeti Türk halkının varlığını korumak için ve savunmak için sürdürdüğü şanlı mücadeleyi desteklediğini ve Türk ordusunun zaferlerinden büyük bir memnuniyet duyduğunu bildirmekteydi.
Ekim Devrimi ayrıca ekonomik ve politik bağımsızlık açısından da bir örnek teşkil ediyordu. Türk halkının Lozan Antlaşması'yla elde ettiği başarılar ve Doğu uluslarının adaletsiz duruma düşüren ilkelere son verilmesi Sovyet Cumhuriyetleri tarafından büyük bir zafer sayıldı. Türkiye'nin Batı emperyalizmine karşı kurduğu bağımsız politikada Bolşeviklere eğilimli olması devrimin belirleyici bir yansımasıydı. Ama bu ilişkiler karmakarışıktı. Ankara'daki bazı yöneticiler Bolşeviklerin ülkede örgütlenme ve devrimle ülkenin yönetimini ele alma çabasından ve komünist devrimi yapma girişiminden endişe duyuyordu. Yine de Türk ulusunun bağımsızlık mücadelesinde kendi halkının fedakarlığı ve ordusunun kahramanlığı kadar devrimci Rusya ile kurulan dostluğun da büyük payı olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Sonuç olarak Büyük Ekim Sosyalist Devrimi insanlık tarihinde yeni bir çağ açtı. Ezilen halkların kurtuluşunu ve sömürünün her şekline son vermeyi hedefleyen bu devrim, Lenin liderliğindeki Bolşevik Partisi'nin kitlelerin hareketini örgütlemesi ve silahlı ayaklanmayı bir sanat olarak uygulamasıyla başarıya ulaştı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş aşamasında da dış politikada hayati bir rol oynayan bu devrim, Batı emperyalizminin Doğu üzerindeki hegemonyasını kırmış ve Türk halkına da bağımsızlık yolunu açmıştır. Bu büyük tarihsel dönemeç bugün bile politik mücadele biçimleri ve sınıf iktidarının doğası üzerine önemli dersler sunmaya devam etmekte. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.